Sevgili seyirciler, Türkiye'nin önde gelen eğitim kurumlarından Türk Eğitim Derneği kuruluşunun seksen beşinci yılını kutladı. Etkinlik T E D mezunu iş, sanat ve siyaset dünyasından tanınan isimleri de bir araya getirdi ve sahnede Ünlüler Korosu vardı.
Filiz Akın, Tamer Karadağlı, Arzu Balkan, Aylin Nazlı Aka, Nur Batur, Metin Feyzioğlu, Merve Büyüksaraç. Her biri farklı iş alanlarında kendini gösteren otuz T E D mezunu sahneye çıktı, koro oluşturdu. İş, sanat, siyaset dünyasının tanınan isimleri Türk Eğitim Derneği'nin seksen beşinci kuruluş yıl dönümünde bir araya geldi.
Atatürk'ün önderliğinde ve çoğu Cumhuriyet'in kurucuları.
Organizasyonun adı seksen beş dakikada seksen beş yıl. Türkiye'nin önde gelen eğitim kurumlarından Atatürk'ün imzasıyla kurulan T E D Koleji, ATO Kongre ve Sergi Sarayı'nda seksen beşinci kuruluş yıl dönümünü kutladı. T E D Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu gecede kuruluşlarının amacını anlattı. Eğitime verdikleri önemi bir kez daha vurguladı.
seksen beş yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Bir insan için ömür demek. Ve biz Türk Eğitim Derneği'nin yöneticileri olarak bu büyük çınarın altında eğitim meşalesini taşımaktan gurur duyuyoruz.
Bu kez sahnede T E D Senfoni Orkestrası vardı. T E D'li ünlüler de orkestrayı yalnız bırakmadı. Ünlü korosu hep bir ağızdan İzmir Marşı'nı söyledi.
Dünya hızla